Evet, herkese selam. Yemek sepetinden bir tane Adana dürüm, bir tane tavuk şiş, bir tane de Urfa söyledim. Şöyle üç tane sıcak. Evet, sıcak yiyebileceğim, çok mutluyum. üç tane yiyemem büyük ihtimalle. Bugün bu ikinci videom. Bir de bundan bir önceki videoyu çekmiştim. Evet, yanında içecek yok ama su var. Of, çok canım çekti. Bakalım bu ne? Dürümcü Sedat Usta değil mi bu? Vallahi bilmiyorum ama neyse. Bu Adana sanırım. Bir boğazımda kaldı ya. Oh. Evet, bu Adana. Urfa da olabilir, bilmiyorum. Zaten ikisi de aynı. Sadece acı farkı var diye biliyorum. Neyse, yiyelim bakalım. Harika. Ha, bu arada videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. altı yüz yetmiş beş falan abone oldu. Bakalım bin ne zaman olacağız? En son böyle video çektiğimde Adana, Urfa falan o bayağı izlenmişti ya. Bir de Ramazan'daydı. Gitti yani o. Harika. Manita ile beraber söyledik. O da K F C söyledi. Ürünler yanlış gelmiş.
Onunla uğraşıyordu. Arama hakkı bitmiş. Fişin fotoğraf, fotoğrafını atmıştı bana. Ben de oradan oradaki numarayı yazdım. sıfır iki yüz on altı üç yüz elli sekiz bilmem ne bilmem ne. Sonra dedi ki müşteriye bağlamak için sipariş numarasını tuşlayınız. Sonra ben de fişten sipariş numarasını buldum, yazdım. Yani müşterinin bağlanmak için derken dedim hani bir an beyin bir şey oldu ama lan müşteri ne alaka? Sonra işte yazdım. Fatma'ya bağlandı. Fatma'ya bağlanmış daha doğrusu. Diyorum ki bilmiyorum bir de. Sesi falan da böyle donuk donuk geldi. Arkadaşımın siparişini yanlış göndermişsiniz diyorum. Fatma Öksün diyorum. Evet diyor. Nasıl evet yani? Yanlış, bilerek mi yanlış gönderdin? <laughs> Falan sonra baktım. Fatma. Gerçekten çok güzel ya. Harika yapıyorlar ya. Bayılıyorum. Sosu falan, pişme derecesi falan. Her şey on numara. Tamamen aç olan insan bir tane doymaz ama ya. Doyurmuyor. Eti de bayağı var aslında ama yağı ayrı bir güzel. Bunun böyle yağı süzülüyor aşağıya. Bakalım bu ne? İnşallah tavuk değildir.
Böyle devam etmek istiyorum. Adana, Urfa, en son tavuk olabilir. Tabii yer kalırsa. Evet, şu ilk ısırığı bir atayım. Tavuk çıktı. Ya tavuk yemek istemiyorum ya. Şimdi bırakırsam bunu soğuyacak. Boğazımda kaldı. Ben çeşit olsun diye böyle üç tane söyledim ama lezzet olarak kesinlikle Adana. Hmm. Sizinle bir site paylaşmak istiyorum ya. Miniversite nokta org. Adam harika İngilizce anlatıyor. Yani İngilizceye merakı olanlar, İngilizce öğrenmek isteyenler falan bence bir baksın. Ben de yeni başladım sayılır. Bir on beş video falan izledim. Ücretsiz kurs. Bir bakın yani bence. Bayağı dolu dolu koymuşlar. Doydum.
Evet. Bu Urfa'yı yiyemeyeceğim. Ama bunu bitireyim. Ya bir de hazır buraya kadar izleyenlere bir soru sormak istiyorum. Şimdi benim kanalın adı Kutsal Gen ya. Yani değiştirebilirim ya. Acaba kendi, kendi ismimi mi yapsam? Daha mı iyi olur? Peki az önce ağzımdan domates kabuğu düşmesi. Bu kesinlikle daha doyurucu. Adana'nın lezzetinden anlamıyorsun yediğini. Abartısız Adana dürüme on üzerinden on. Buna da on üzerinden sekiz. Ya bu da güzel. Evet arkadaşlar, e, video çekeli on dakika oldu. Acıktım tekrardan. E, bu kalan nereden devam ediyoruz. E, saçım da gözükmüyor ama şöyle dursam daha iyi. Evet. Evet, bu Urfa'ymış. Aslında yazıyormuş ya. Tüh. Hiç bakmadık ki açlıktan. Evet, Urfa'mızı yiyelim. Hala sıcak bu arada. Gerçekten sıcak yani. Çok sıcak olmasa da sıcaklığını hissedebiliyorum. Evet, şuradan açalım. Video çekmek bende bağımlılık oldu.
Müthiş. Ama bunlar sıcakken daha iyi oluyor ya. Vantilatör. Unuttuk. Hmm. Bir foto. Hmm. Uçuşmayın artık ya. Acı. Evet. Urfa daha acı. Bana mı öyle geldi? Çok saçma. Lan Adana ile Urfa aynı. Niye farklı isimleri var? Zorla yiyorum.
Zorlamaya gerek yok. on numara doydum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.